Kale çizgisi bir ip cambazının ipi gibidir. Bir anlık hata uçuruma, bir kurtarış kahramanlığa götürür. Kaleciler yalnız adamlardır, son savunma hattıdır. Volkan Demirel bu hattı yıllarca sadece elleriyle değil, tüm ruhuyla, bazen öfkesiyle, her zaman sarsılmaz bir aidiyetiyle korudu. Fenerbahçe'nin kalesindeki dev, tribünlerin sevgilisi ve zaman zaman hedefi olan tutkulu eldiven. İstanbul'da doğup Kartalspor'da futbola başladığında uzun boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyordu. O, kaleyi korumak için doğmuş gibiydi. 2002 yılında henüz 21 yaşındayken Türk futbolunun devlerinden Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ancak kale o dönemde bir başka efsane Rüştü Reçber'e emanetti. Volkan için bu büyük bir idolle birlikte çalışma, öğrenme ve sabırla bekleme dönemiydi. Antrenmanlarda hırsıyla, çalışkanlığıyla kendini gösteriyor, sırasının geleceği günü bekliyordu. Rüştü'nün Barcelona'ya transferiyle birlikte omuzlarına ağır bir yük bindi. Fenerbahçe kalesini korumak. İlk başlarda tecrübesizliğinin getirdiği hatalar yaptı. Eleştiriler aldı ancak yılmadı. Her geçen maç daha da özgüven kazandı. Kalesinde devleşmeye başladı. O inanılmaz refleksleri, karşı karşıya pozisyonlardaki başarısı, penaltılardaki sezgileri onu kısa sürede Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi yaptı. Sarı lacivertli forma altında sayısız şampiyonluk yaşadı. Türkiye kupaları, süper kupalar kaldırdı. O, Fenerbahçe'nin altın çağlarından birinin en önemli tanığı ve aktörüydü. Sadece kurtarışlarıyla değil, karakteriyle de ön plana çıktı. Sahadaki liderliği, takım arkadaşlarını ateşleyen tavırları, rakiplerle girdiği diyaloglar, tribünlerle kurduğu o özel bağ. Kadıköy'de maç öncesi tribünleri selamlaması, yediği golden sonraki öfkesi, galibiyetlerdeki coşkusu. Volkan, duygularını saklayan bir kaleci değildi. O, tüm duygularıyla yaşayan, sahada adeta kükreyen bir figürdü. Bu durum, onu taraftarın gözünde daha da bizden biri yapıyordu. Zamanla kaptanlık bazabandını koluna taktı, Fenerbahçe'nin sahadaki komutanlarından biri oldu. Milli takım kariyeri de en az kulüp kariyeri kadar inişli çıkışlı ve olaylıydı. Ay yıldızlı formayı uzun yıllar başarıyla terletti, Türkiye'nin bir numaralı kalecisi oldu. Özellikle Euro 2008 onun kariyerindeki unutulmaz turnuvalardan biriydi. Grup maçlarında yaptığı kritik kurtarışlarla takımı taşırken Çek Cumhuriyeti maçının son dakikalarında gördüğü kırmızı kartla herkesi şok etti. O kırmızı kart, Türkiye'nin mucizevi geri dönüşünün ve Hırvatistan'la oynanan tarihi çeyrek finalin bir kısmının kaçırmasına neden olsa da turnuvanın o noktaya gelmesindeki payı büyüktü. Ancak milli takım kariyeri sadece başarılarla değil tartışmalarla da anıldı. Gördüğü kırmızı kartlar, saha içindeki gerginlikler ve özellikle 2014'teki Kazakistan maçı öncesi ısınırken tribünlerden gelen tepkilere kızarak stadı terk etmesi. Bu olay uzun süre konuşuldu ve milli takım kariyerinin fiilen sonlanmasına neden oldu. Volkan'ın bu tavrı onun ne kadar duygusal, ne kadar alıngan ama bir o kadar da kendine has olduğunun bir göstergesiydi. O, haksızlığa uğradığını düşündüğünde tepkisini en sert şekilde göstermekten çekinmiyordu. Fenerbahçe'deki kariyeri boyunca da tartışmaların odağında oldu. Yediği hatalı goller sonrası ağır eleştiriler aldı. Zaman zaman tribünlerle gerginlikler yaşadı. Rakiplerle ve hakemle girdiği diyaloglar nedeniyle ceza aldı.
Tünelde yaşanan olaylar, derbilerdeki gerginlikler. Ancak her seferinde Fenerbahçe formasını giyip kaleye geçtiğinde taraftar onun arkasında durdu. Çünkü Volkan hatalarıyla, sevaplarıyla, öfkesiyle, sevinciyle Fenerbahçe'nin ta kendisiydi. O, kulübüne sarsılmaz bir sadakatle bağlıydı ve bu bağlılık her şeyin ötesindeydi. Yıllar geçti. Tecrübesi arttı, sahadaki tavırları belki biraz daha olgunlaştı. Ama o içindeki ateş hiç sönmedi. Genç kalecilere abilik yaptı. Takımın soyunma odasındaki liderlerinden biri oldu. Kariyerinin sonlarına doğru yedek kalsa da kulübüne hizmet etmeye devam etti. Ve 2019 yılında tam 17 yıl boyunca kalesini koruduğu Fenerbahçe'de aktif futbolculuk kariyerine noktayı koydu. Bu bir devrin sonuydu. Futbolu bıraktıktan sonra da Fenerbahçe'den kopmadı. Önce yardımcı antrenör olarak teknik ekipte yer aldı. Saha kenarında da aynı hırsı, aynı tutkuyu taşıyordu. Ardından ilk teknik direktörlük deneyimini Fatih Karagümrük'te yaşadı. Orada Emre Mor gibi potansiyelli ama zorlu oyuncularla çalışarak farklı bir yönünü gösterdi. Oyuncularına yaklaşımı, onlara baba gibi davranması dikkat çekti. Asıl dönüm noktası ise Hatayspor'daki görevi oldu. Takımıyla iyi bir başlangıç yapmışken 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler her şeyi alt üst etti. Hatay depremden en çok etkilenen şehirlerden biriydi. Volkan Demirel o felaketin ortasında sadece bir teknik direktör değil, bir lider, bir sözcü, bir yardım çağrısı figürü oldu. Gözyaşları içinde yaptığı canlı yayınlar, bölgenin sesini duyurma çabası, oyuncularına ve şehir halkına sahip çıkması tüm Türkiye'yi derinden etkiledi. O anlarda gösterdiği insani duruş ve metanet, sahadaki asi Volkan imajının çok ötesinde olgun ve duyarlı bir karakter ortaya çıkardı. Bu süreç onun kamuoyundaki algısını da büyük ölçüde değiştirdi. Artık o sadece eski bir kaleci değil, aynı zamanda yaşadığı büyük acıların ardından ayağa kalkmayı başarmış, empati ve liderlik özellikleriyle öne çıkan bir teknik adam. Volkan Demirel'in hikayesi, tutkunun, sadakatin, öfkenin ve nihayetinde olgunlaşmanın hikayesidir. Fenerbahçe kalesinde bir dev, milli takımda unutulmaz anların kahramanı, tartışmaların odağındaki isim ve son olarak da zor zamanlarda sorumluluk alan bir lider. O, belki de kusurlarıyla daha çok insandı. Yıllarca Fenerbahçe için kalesini bir kale gibi savundu. Yaptığı kurtarışlar kadar yaşadığı gerginlikler ve gördüğü kartlarla da hafızalarda yer etti. Ama her zaman formasına ve armasına olan bağlılığıyla anıldı. Bugün geriye dönüp bakıldığında Volkan Demirel sadece bir kaleci değil, Fenerbahçe tarihinin önemli bir parçası, Türk futbolunun renkli ve unutulmaz karakterlerinden biri olarak duruyor. O ateşli ruh saha kenarında artık daha farklı bir amaca hizmet ediyor. Kale çizgisi üzerindeki o yalnız adam kariyeri boyunca pek çok fırtınayı atlattı ve şimdi kendi gemisinin kaptanı olma yolunda ilerliyor. Volkan Demirel, tutkuyla yaşayan, tutkuyla koruyan, tutkuyla liderlik eden bir isim.